Merhabalar, Mülk Grup Gayrimenkul firmasından Osman Hüseyinoğulları. Şu anda Sazlıbosna yirmi sekiz bin üç yüz kırk konutun bölgenin lokasyonundayız. Olduğumuz lokasyonda on birinci bölge yakınız şu anda. on bir, on iki, sekiz ve ilerisinde yedinci bölge lokasyondayız. Şu anda dronlarımız çekimini yapıyor. Sizlerle paylaşacağız hepsini. Hemen ilerimizde sağ tarafımızda da gölün hemen barajın yan tarafında da Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlantısı olan Kanal İstanbul Köprüsü ayakları gözüküyor şu anda. Köprünün diğer bağlantılarını da görüyoruz. Zaman zaman hızlı bir şekilde çalışması devam ediyor. Nakkaş'tan Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlantısı olacak bu köprünün de. Hemen barajın üst tarafında da on ikinci bölge, on birinci bölge ve sekizinci bölge, ilerisi yedinci bölgenin olduğu lokasyondayız. Dronlarımız da şuna çekim yapıyor. Peki Mülk Grup Gayrimenkul firması ve hizmet ekibimiz Osman Hüseyinoğulları ben ve hizmet ekibimle siz kıymetli müşterilerimize, kıymetli komşularımıza hizmet etmekten memnuniyet duyuyoruz. Gayrimenkulün alım, satım, kiralık işlemlerinden de hizmetimiz devam etmektedir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.